Когда мы едем по дорожной насыпи, мы, конечно, надеемся, что она не провалится под колесами Но можно ли мы быть уверены в том, что этого не произойдет?
Dolgu toprak bir yolda giderken araç tekerleklerinin herhangi bir göçük noktaya takılmasını istemeyiz. Ancak dünyadaki iklim giderek değiştiği için yollarda sıklıkla bazı kaymalar ve çukurlar oluşuyor.
Изменение климата, оползни и провалы дорожного грунта будут происходить все чаще.
Peki bazı modern teknolojiler bizi bu tehlikelerden koruyabilir mi?
Как новые технологии могут нас...
İspanya'daki mühendisler bir Avrupa araştırma projesinde bazı yeni yöntemler deneyerek kazaları önlemeye çalışıyor. Bu dolgu yol deney için tamamıyla sıkıştırılmış kumdan yapıldı. Yapının içerisindeki belli noktalara ağ şeklinde tasarlanan kumaş parçaları konuldu.
So, Paolo, what's the purpose of this particular mesh that we are burying here inside this embankment?
Paolo, bu yığının içerisine neden ağ tarzı bir kumaş konuluyor?
Ok, in generale questo tipo di eh, sistema ci può consentire due funzioni, il rinforzo della struttura e il monitoraggio delle deformazioni.
Bunun genel anlamda iki amacı bulunuyor. Öncelikle bu yapıyı sağlamlaştırmak. İkinci nedeni ise yapıda meydana gelen hasarın izlerini takip etmek.
In questo specifico esperimento noi stiamo solo misurando le deformazioni.
Bu özel deneyde taşıma toprak içerisindeki fiber optik sensörler sayesinde tahribatı tespit edebiliyoruz.
Quello che noi andiamo a vedere sono i movimenti fondamentalmente del terreno grazie alla presenza di eh, questo sensore.
Bu yapı içerisinde elbette az önce bahsettiğimiz ağ şeklinde tasarlanan tekstil maddeleri de bulunuyor.
Questo è un sensore in fibra ottica che è stato eh, diciamo annegato nella, nella struttura tessile già in fase di, di produzione.
Bu deneyde kullanılan fiber optik kablolar aslında telekomünikasyon alanında kullanılanlarla aynı özelliklere sahip. Ancak bu deneyde daha ince kablolar kullanılıyor. Bu yapıyı test etmek için mühendisler su kullanarak yapay bir sel oluşturuyor. Yapı içeriden hasara uğruyor ve kumaş ağların üzerine bir baskı oluşturuyor. Oluşan baskı sensörler tarafından kaydediliyor ve özel bir cihaza aktarılıyor.
Il sensore in fibra ottica eh, funziona in questo modo. Eh, tramite una centralina optoelettronica si invia un fascio di luce e in funzione di, del segnale di ritorno eh, si valuta quella che è la variazione che il sensore può aver subito.
Fiber optik kablolar şu şekilde çalışıyor. Öncelikle onlara bir ışık hüzmesi gönderiyoruz. Yansıyan sinyaller bize dalga boyu hakkında bilgi veriyor. Kabloların üzerinde her ayrı noktada bulunan sensörler bize tahribatın boyutunu tespit etmemizi sağlıyor.
In questo modo è possibile, in modo eh, abbastanza veloce, definire eh, punto per punto quella che è la deformazione che il sensore è, è riuscito a rilevare.
Araştırmacılar fiber optik kabloların çok avantajlı olduğunu söylüyor. Bu kablolar araştırma ile ilgili veri toplayıp başka cihazlara aktarabiliyor. Bu sistem çok ucuz ve kablolar elektromanyetik alanlardan etkilenmiyor. Bu durum yapı inşaatlarında çok aranan özellikler. Bu kablolar patlayıcı ve yanıcı maddelerin içerisinde bile güvenli bir şekilde döşenebiliyor.
Sono eh, sensori stabili, non necessitano di ricalibrazioni periodiche, continue, eh, sono durevoli, resistono anche abbastanza bene ad ambienti aggressivi Quale può essere l'ambiente geotecnico, insomma, del terreno, ehm, e ci consentono, diciamo, di fare delle letture quindi anche a lungo termine.
Bu sensörler çok sağlam. Her zaman ayarlama yapmak gerekmiyor. Deprem hareketleri gibi şiddetli zemin hareketlerine karşı da çok dayanıklı. Bu teknoloji uzun bir süre izlenebilme özelliğine de sahip.
Buradaki asıl amaç tekstil malzemesiyle iç içe olan fiber optik kabloları yapının içerisine gömmek ve yol inşaatında meydana gelebilecek olan toprak kayması ve sel felaketi gibi risklerin önüne geçmek. Bu sistem normal durumlarda yapı içerisindeki gizli çürük ve gergin noktaları açığa çıkarıyor ve olası bir faciayı önlemeye yardımcı oluyor.
Sono tecnologie che non sono applicabili solo al settore delle strade, delle ferrovie, ma anche al settore delle costruzioni per monitorare la stabilità degli edifici, ad esempio dopo i terremoti, oppure al settore delle, eh, dell'architettura tessile, delle tensostrutture, per valutare il comportamento, monitorare il comportamento prima di eventuali incidenti delle tensostrutture attraverso la misura delle vibrazioni e delle tensioni che possono avvenire sulle strutture.
Bu teknoloji sadece yol yapım çalışmalarında değil, diğer alanlarda da kullanılabilir. Örneğin depremlerden sonra binaların sağlamlığını ölçmek için inşaat sektöründe büyük yararı olacaktır. Ayrıca bina yapımında olası kazaları önlemek amacıyla yapılarda oluşan titreşim ve gerilimi ölçmek için kullanılabilir.